Paranfil YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Gözde Kılıç. Haftanın gelişmelerini değerlendirmek için analist Türker Balkar'la beraberiz. Türker Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Her hafta sizle online program gerçekleştiriyoruz ama sizi burada görmek daha da güzel. Size hem küresel piyasalar tarafında sorularım olacak. Ardından kripto paralarla ilgili önemli gelişmeler var. Onları soracağım. Şimdi Fed, Amerikan Merkez Bankası Fed para politikasını açıkladı ve faizi sabit tutma kararı aldı. Zaten sizin beklentiniz de bu yöndeydi. Faiz artışına gitmez demiştiniz.
Çok doğru.
İlk toplantıydı çünkü. Peki bu karardan sonra piyasalar satış baskısı yaşadı mı? Kötü etkilendi gibi gözüküyor şu anda. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii kartlar tekrar dağıtılacak. Ama ben zaten piyasanın buna hazırlıklı olduğunu düşünüyorum. Orada bir tartışma vardı. Fed üyelerin bazıları daha fazla yapılması gerektiğini düşünürken bazıları ise 3 sayısının yeterli olduğunu düşünüyorlardı. Ben pandeminin etkileri geçmeden 3 ve üzeri arttırımları çok beklemiyorum. Bunu defalarca paylaşmıştım. Çünkü bir takım ekonomiye dair, reel ekonomiye dair problemler devam ediyor hala. Fed de tabii burada belirleyici bir unsur. Yol gösterici, tüm dünyanın ekonomisini o belirleyecek. Dolayısıyla orada parasal bir kısıtlama gideceklerini hala düşünmüyorum. Çünkü elimizdeki veriler, reel veriler o yönde değil. Henüz toparlanmanın gerçekleşmediğini görüyoruz. Dolayısıyla ben hala yumuşak olacağını düşündüğüm için bir miktar Şubat ayı için iyimser piyasalar göreceğimizi düşünüyorum. Ama tabii çok ciddi gerileyen piyasalar olduğu için bunun bir anda sekmesi çok hızlı olmayacaktır. Risk iştahı tabii ki o rally dönemindeki kadar olmuyor. Ama yine de ben Şubat ayının biraz daha olumlu geçeceğini düşünüyorum. En azından biraz daha netleşmiş bir yol haritasına sahip olan yatırımcılar bir miktar risk almak isteyebilirler.
Peki Perşembe günü 670 milyon dolar değerinde Bitcoin borsadan ayrıldı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu kadar büyük bir rakamda Bitcoin'in borsadan ayrılması Bitcoin'i kötü etkiliyor mu?
Etkilemez aslında. Çünkü satıştan çekildiği anlamına geliyor. Tabii burada iki tane faktör unutmamak lazım. Bir tanesi Amerika'daki vergilendirme dönemi. Bu çok önemli bir konuydu. Çünkü oradaki vatandaşlar vergilerini ödemek için ellerindeki enstrümanları azaltma yoluna gidiyorlar. Tabii burada biraz vergi kaçırma demeyelim de vergiden kaçınma yöntemleri de var. Zararda olduğunuz pozisyonlarda dolayısıyla kâra geçmemiş oluyorsunuz portföy bazında. Bunlar biraz değerlendirilir diye düşünüyorum. Ama Bitcoin'in borsadan çekiliyor olması iyi bir şeydir. Sonuçta bunun satış olmayacağı anlamına gelir. Bir miktar daha hold etmek istiyorlar anlamına gelecektir. Ama ben bu tarz verilerde de çok gerçekçi veriler olmadığını düşünüyorum. Bugün çekmek yarın konulmayacağı anlamına gelmiyor. Bunlar sadece elimizdeki geçici veriler benim gözümde. Ben burada biraz daha risk iştahı tarafına bakıyorum. Gerçekten insanlar Bitcoin'i, ellerindeki Bitcoin miktarını arttırıyorlar mı, azalıyorlar mı? Bence en önemli trend burası. Benim de son gözlemlediğim kadarıyla yeni alımlar var. Dolayısıyla bence her düşüşü fırsat olarak değerlendiren büyük bir kesim var bence.
Evet, bir tarafta alım yapan şirketler var, bir tarafta da satış yapan şirketler var. MicroStrategy CEO'su Michael Saylor da bir açıklama yaptı. Elimizdeki Bitcoin'leri satmayacağız dedi.
Peki bazı taraflarda Bitcoin alımı gerçekleşip bir tarafta da Bitcoin satışının gerçekleşmesi yani piyasayı nasıl etkiliyor? Yani ikiye bölünmüş durumda şu anda piyasa.
Ama Michael Saylor zaten çok Bitcoin maksimalisti bir insan. Dolayısıyla onun ben artık söylemlerini çok ciddiye almıyorum açıkçası. Çünkü elinde yüklü miktarda Bitcoin bulunduruyor. Yani ben de yüklü miktarda Bitcoin bulundursam herhalde satacağım yarın bugün demezdim. Hep olumlu şeyler konuşurdum. Gerçekten buna inanıyor da olabilir bu arada. Yani hakikaten satmıyorlar çünkü onu görüyoruz. Ama bize yeni hikayeler lazım. Yani Bitcoin'e inanan, gerçekten onun bir dijital varlık olduğuna, buna dijital altın diyenler var. Bir değer saklama aracı olduğuna inanan kitleler lazım. Bu kitlelerin de oluşması için bir takım ekonomik hareketliliğin oluşması gerekiyor. Bunlar dünden bugüne olacak şeyler değil. Çünkü yakın geçmişinde Bitcoin'in sıfır olacağına dair inanan insanlar vardı. Ama olmadığını görüyoruz. Hatta o söylemlerin değiştiğini görüyoruz. Klasik finansçıların Bitcoin'i değerleme yapmak üzere masaya oturduklarını görüyoruz. Yani bunun değeri nedir, nasıl anlaşılır şeklinde. Dolayısıyla evet, satanlar olacaktır, alanlar olacaktır. Her üründe olduğu gibi. Çünkü kimse sonsuza kadar aynı portföyü taşımıyor. Dolayısıyla ben bu tarz arttırım, azaltım haberlerinden ziyade kitle hareketlerine önem veriyorum. Michael Saylor'ın satmıyor olması bence çok normal. Bu yönde söylemde bulunması da normal. Ama bakalım yeni kurumsallar devreye girecekler mi ve bilançolarına Bitcoin ekleyecekler mi? Ben biraz da o taraftayım açıkçası.
Ve kurumsallardan da sürekli açıklamalar geliyor. Tesla'yı da sürekli konuşuyoruz biz. Tesla 2021 yılının son çeyreğindeki bilançosunu açıkladı ve bilançoya göre Tesla yeni Bitcoin alımı yapmadı, satışı da yapmadı. Sizin dediğiniz gibi onlar da holdlamayı tercih ediyorlar. Yani uzun süre Bitcoin'i elinde tutmak aslında enflasyondan korunmak mıdır?
Bu tezi savunanlar var. Ben de bunlardan bir tanesiyim açıkçası. Sadece volatilitesinin yüksek olması tabii ki bilanço dönemlerindeki rakamları bilançoyu direkt etkileyeceği için bir problem. Ama zaten kurumsalların genel tarzı budur. Birkaç bilanço dönemi boyunca aldıkları ürünleri tutmayı tercih ederler. Kısa vadeli bakmazlar. Fonlar da böyledir, şirketler de böyledir. Yani küçük yatırımcıdan biraz daha farklı bir davranış şekli sergilerler. Maksimum kazancı elde etmeye oynarlar. Tabii burada şeye de bakmak lazım. Evet, Bitcoin'i bilançosunda tutuyor aktif kısımda ama acaba karşılığında kendini korumak için hedge işlemleri açtı mı? Bu tarafın da biraz incelenmesi gerekiyor. Çünkü kurumsallarda böyle bir genel davranış tarzı vardır. Yani bir ürünü portföye eklediğiniz zaman karşılığında riski azaltmak üzere bir takım işlemler gerçekleştirirsiniz. Bunları biraz incelemek lazım. Satmamış olması güzel bir hikaye. Yani sonuçta buna inanıyor ve tutuyor bilançosunda. Kaldı ki bir şirketin bilançosunda Tesla gibi bir şirketin Bitcoin'i bulunduruyor olması çok önemli bir durum bence. En azından cesaret verici diğer şirketler açısından.
Ama yeni ekleme yapmıyor olması çok yadırganacak bir durum değil. Her şirketin bir risk algısı var sonuçta. Oraya yatıracağı bir miktar söz konusu. Onlar da bu miktarı bu kadar da sınırlamış durumdalar. Ben açıkçası nasıl hedgelediklerini çok merak ediyorum. Yani o Bitcoin'deki alım yaptıkları seviyeden itibaren oluşan fiyatlamalara karşı, o risklere karşı kendilerini nasıl koruduklarını açıkçası görmek lazım. Ki diğer firmalara da örnek olacaktır bu. Yeni alım yapmak isteyenlere de yol haritası olacaktır diye düşünüyorum. Ama tutuyor olması güzel bir şey sonuçta.
Bir tarafta da Bitcoin'i resmi para birimi olarak kabul eden bir ülke var, El Salvador. Uluslararası Para Fonu El Salvador'a uyarı yaptı. Bitcoin'i elinizde tutmayın, kripto para birimi olarak benimsemeyin, para biriminizi yapmayın dedi. Riskli olduğunu söyledi. Sizce bir ülkenin resmi para biriminin Bitcoin olması riskli mi?
Volatilitesine bakarak konuşursak evet, bunu söyleyebiliriz. Ama diğer yandan istediğiniz bir para birimini ülkenin ikinci, üçüncü resmi para birimi yapabilirsiniz. IMF'in buraya karşı çıkması çok normal bir şey, anlaşılabilir bir durum. Sonuçta itibari paraları kredi fonu IMF dediğimiz yer. Dolayısıyla bilançosunda Bitcoin barındırmadığı için Bitcoin barındıran bir ülkeye uyarı olması çok mantıklı tabii ki. Ama bu bir gösterge midir? Bence değil. Sonuçta El Salvador istediğini para birimi olarak ekleyebilir. Eğer ki IMF'in kredisine ihtiyacı varsa tabii ki bunu ciddiye almak zorunda. Çünkü kreditör ne derse artık ülkeler ona uymak zorundalar. Ama bence bu iş yavaş yavaş değişecek. El Salvador'un da bu işi çok ciddiye alacağını düşünmüyorum. Çünkü artık bilançosuna eklediği ciddi bir miktar var. Ve hatta halkına kullanmak üzere sunduğu bir cüzdan aktivitesi var. Tabii El Salvador çok küçük bir ülke. Çok kale alınacak bir aktiviteye sahip olduğuna inanmıyorum. Ama yine de bir başlangıç açısından değerli buluyorum yaptığı hamleyi. Ama IMF'nin buna karşı çıkıyor olması da bence bu tarafta çok karşılık bulacak bir şey değil. En azından kripto camiasının bunu çok ciddiye aldığını düşünmüyorum.
Evet, 2022'nin en büyük DeFi vurgunu gerçekleşti. 80 milyon dolar tutarında hırsızlar dolandırıcılık yaptı. Yani bu dolandırıcılık yapılma olaylarını siz neye bağlıyorsunuz?
Tabii ki teknolojinin olduğu her yerde açıklar olacaktır. Dolayısıyla bunu değerlendirmek isteyen kötü niyetli insanlar da olacaktır. DeFi çok hızlı hayatımıza girdi. Kavram anlamında söylüyorum. Esasında temeli çok yeni değil aslında ama insanlar için çok yeni oldu. Tabii bu taraftaki güvenlik büyük bir sorun. Çünkü kullanıcılar cüzdanlarını bağlıyorlar, orada işlemler gerçekleştiriyorlar. Art niyetliler de her platformda olabileceği gibi buraya hedef alıyorlar tabii ki. Burada belki kullanıcılara biraz uyarıda bulunmak lazım. Kullandıkları aktif cüzdanlarını işlemler bittikten sonra ilgili yerlerden kesmeleri gerekiyor. Yani bir DeFi işlemi gerçekleştirmişseniz, bir swap işlemi gerçekleştirmişseniz herhangi bir yerde, bunun sonrasında MetaMask cüzdanınızı, genellikle en çok kullanılan olduğu için onu telaffuz ediyorum, o siteyle ilişkisini kesmeniz gerekiyor.
Ama platformların da bence biraz daha fazla denetime ihtiyaçları var. Çünkü çok fazla kişinin DeFi alanına girdiğini biliyoruz. Şirketlerin ve şahısların aynı zamanda girdiğini biliyoruz. Bu tarafta regülasyon olmadığı için önüne gelen yazılımsal olarak, ki bunlar açık kaynak kodlu yazılımlar bu arada, herhangi bir DeFi platformu oluşturabiliyor. Ama bunların biraz daha denetimden geçmiş olanlarını tercih etmek lazım. Çünkü bu konuda yetkili bir takım firmalar var zaten. Güvenlik sertifikalarını kontrol eden. Bu işler ama bitmeyecektir. Bence giderek artacaktır. Sadece dikkat ettiğim şey şu. Hacklenme hızı bence azaldı. Biz daha önce daha fazla sıklıkla hacklenen yerler görüyorduk. Borsalar görüyorduk. Bu da bana şunu gösteriyor ki artık galiba bu işi yapan insanlar işin ciddiyetine vardılar ve biraz daha güvenlik önlemlerini üst düzeyde tutmaya başladılar. Ama yeniliklerin olduğu, yeni kullanıcıların olduğu her yerde mutlak surette açıklar olacaktır. Burada belki biraz kullanıcıların biraz daha dikkatli olması lazım.
Peki denetim yapılması hırsızlık olaylarının önüne geçer mi?
Hırsızlık olaylarının en azından gerçekleşmesinin yüzdesini düşürecektir. Yani hırsızlık olayını gerçekleştirmek için bir internet altyapınız ve bilgisayarınızın olması yeterli esasında. Ama o işlemi gerçekleştirebilmeniz için geçmeniz gereken bir takım güvenlik protokolleri var. Denetimin olması o protokollerin artmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla da işler zorlaşacaktır hackerlar için. Ama ne olursa olsun bir anlık dalgınlık bile, ki biz buna phishing diyoruz bu oltalama yöntemleriyle, kullanıcılar maalesef varlıklarını çaldırabiliyorlar. Bu her zaman masada olan bir risk. Biraz kullanıcıların dikkatli olması lazım. Ama oransal olarak bakarsak esasında kullanım yüzdeleriyle karşılaştırdığınızda bence klasik finans tarafında dolandırıcılıklar çok daha fazla oluyor. Yani rakamları kıyaslarsak kredi kartı çaldırılması gibi olaylar çok daha fazla yüzdesel bir orana sahipler. Ama dediğim gibi biraz daha denetimlerin artması lazım. Firmaların kendi içinde denetimlerini arttırması lazım ki bence Türkiye bu konuda çok iyi bu arada. Türkiye'deki borsaların ben altyapı anlamında çok geliştiklerini gözlemleyebiliyorum. Dolayısıyla biraz daha güvenilir tarafta kaldığımızı düşünüyorum bu anlamda.
Peki regülasyon gelmesi bu hırsızlık olaylarının, dolandırıcılık olaylarının önüne geçer mi? Yani denetim sıkılaşınca.
Geçmez, geçemez. Çünkü yani art niyetli insanlar regülasyon dinlemezler sonuçta. Ama regülasyonun gelmesi bu işlemleri yapan firmaları biraz daha ciddi olmaya sevk edeceği için en azından çalışanların kontrolü anlamında da bu çok önemli bir şey. Çünkü biz şunları gördük geçmiş dönemde. Genellikle hacklenen firmalar içerideki çalışanların yardımları vasıtasıyla gerçekleşiyordu bu işlemler. Regülasyonun gelmesi demek çalışanların da bir anlamda disiplin edilmesi, biraz daha kontrolünün arttırılması demek oluyor. O anlamda tabii ki güvenlik anlamında güvenliği bir tık daha yukarı çekecektir. Bu anlamda değerli bulurum regülasyonun gelmesini. Ama art niyetli insanlara duracak bir durum değil tabii ki bu.
Türker Bey, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Dolu dolu bir program oldu.
Teşekkür ederim.
Evet, Paranfil'de bugün Türker Balkar'la beraber küresel piyasaları değerlendirdik. Ardından kripto paralar için önemli haberler vardı. Onları yorumladı Türker Bey bizim için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.